Arkadaşlar merhaba. Matematik ders notlarına devam ediyoruz. Matematik çözemeyenler için, yani çözmekte zorlananlar için bazı işin kolaylıklarını anlatıyoruz sorularda. Çünkü belli bir net yapsam bana yeter diyen takipçilerimiz var. Şimdi bu videoda sihirli 1 0 0 dediğimiz sihirli 1, 10, 100 kullanarak denklemleri, soruları çözmeyi göreceğiz. Şimdi mesela diyor ki genelde problemlerde yarıyor işe bu ama birçok konuda yarayabilir. Bir mağaza sahibi bir bluzu X TL'den satınca %25 zarar, Y TL'den satınca %40 zarar ediyor. Mağaza sahibi Y TL'ye alınan bluzu X TL'ye satarsa yüzde kaç kar etmiş olur? Şimdi ben okurken bile zorlandım. Bunun esprisi zaten X'i Y'yi katıp karıştırıp soruyu çözülmez bir hale getirmeye çalışmak. Biz burada bir tane değişkene 100 diyoruz. Diyebiliyor muyuz? Bakıyoruz. Yüzdesel olduğu için deriz, çok sıkıntı çıkartmaz. X TL'den satınca diyor. Biz alış fiyatına 100 diyoruz. Alış fiyatı 100 olsun. Dolayısıyla %25 zarar etmesi için 75 liradan satması lazım. %40 zarar etmesi için ise 60 lira. Çünkü 100'ün %40'ı 40 oluyor mesela. 100'ün %50'si 50 oluyor. Bu yüzden 100 kullanıyoruz. Mesela 200 alsak 200'ün %40'ı 80 olacak. Ayrı bir hesaba gireceğiz. Ona girmeye gerek yok. Direkt 100'ü aldık. %25'i 25, 25 lira zarar ettim. 75'e sattım. %40'ı 40, 40 lira zarar ettim. 60 liraya sattım. Öyleyse diyor mağaza sahibi YTL yani artık 60 liraya alınan bluzu 75 liraya satarsa yüzde kaç kar etmiş olur? Burada şu önemli. 60 aldı, 75'e sattı. Arada 15 lira var. 15 lira 60'ın yüzde kaçıdır? Sadece bu denklemi kuracağız. Ha, kurmakta zorlanıyorum, denklem kurmak zorluyor derseniz ilk videoda demiştim. Sayıların yarısı, 4'te 1'i, 5'te 1'i bizim için önemli. 15 60'ın 4'te 1'i. Dolayısıyla %25'e denk geliyor. Yani %25 kar etmiş oluyor. Ha derseniz denklemi kuracağım. 60 lirada 15 lira kar ediyoruz. 100 lirada kaç lira ederim? İçler dışlar yaparız. Böyle yapıp gelir. Ama ona da gerek yok. Dediğim gibi 60'ta 15 demek ki 4'te 1'i kadar kar etmişiz. 4'te 1 de %25 demek. Şimdi bu soruda x kilo şekerli suyun şeker oranı %40'tır demiş. Bu şekerli suya karışımdaki şeker miktarının %50'si kadar daha şeker ilave edilirse yeni karışımın şeker oranı ne olur denilmiş.
Şimdi ben çözüme baktım da şu şekilde bir çözüm var. İşte 100A olsun şeker, 20A, 40A, anasını ağlatmış sorunun, ben söyleyeyim. Şimdi x kilo şeker suyun şeker oranı %40. 100A kilogram olsun demiş. Hiç gerek yok. Direkt 100 olsun. Şeker oranı 40. İçinde 40 kilo şeker var diyelim. 100 kilonun içinde 40 kilo şeker. Bu şekerli suya karışımdaki şeker miktarının %50'si, yarısı kadar. Yani 40'ın yarısı nedir? 20 kilo daha ekliyoruz. İçinde oldu bu sefer 60 kilogram şeker. Toplamda 100'dü. Toplama 20 ekledik, 120 oldu. İçinde 60 kilo şekerli karışım var. 60 120'nin yarısıdır. Cevap A. Hiç gerek yok. Yani 100 verdiğinizde zaten çıkarıyor kendisi. Burada bunlara girmiş. Bunu okuyan adam iyice matematikten nefret ediyor. Şimdi burada bakalım, bir iş yerinde işçi sayısı %20 azaltılıp çalışması, şunu biraz hızlı geçtim, bir daha söyleyeyim. Şimdi bizim karışımımız var. 100'ün içinde 40 kilogram şeker var. Diyor ki içindeki şekerin yarısı kadar daha ekliyoruz. 60 kilogram oldu. Toplamda 100 kilogram karışımımız vardı. İçine 20 de şeker attığımız için toplam karışımımız 120 kilogram oldu. 120'nin içinde 60 kilogram, onun yarısı eder. Zaten onu sormuş yeni karışımda şeker ne kadar olur? Bir iş yerinde işçi sayısı %20 azaltılıp çalışma süresi %20 artılıyor. Üretime ilişkin ifade hangisi doğrudur? Şimdi ben çözüme baktım, yine ne yapıyor anlamıyorum ama uzun uzun yazmış. Gerek yok, şöyle anlatayım. Şimdi işçi sayısı %20 azaltılıp çalışma süresi %20 artırılacak. 10 işçimiz olsun, 10 saat çalışsınlar. İşimiz ne kadar sürede biter? 100 saatte. 10 saatten. Hatta bunu şey olarak da düşünebilirsiniz. Mesela 100 karelik bir havuzumuz var. 10 işçi her biri 10 kare yapıyor. Bu şekilde bitiriyor. Böyle de düşünebiliriz. 10 işçi 10 saatten 100 saatte bitiriyor. Diyor ki işçi sayısı %20 azaltılıyor. %20 azalttık. %20 10'da 2 demek. Hatta iyice kolay olsun diyorsanız 100 alın. Direkt 80'e düşürün işçiyi ama o kadar da gerek yok. 8 işçi oldu. %20 de çalışma süreleri artırılıyor. Çalışma süreleri arttı. 12 saat çalışacaklar. Hani %20 ise 10'da 2 artar. O muhabbetten 2 bölü 10'u. 8 işçi 12 saat çalışıyor. Çarptık ikisini, 96 saat. Normalde 100 saat çalışacaklardı. 96 saat çalıştılar. Üretimimiz ne oldu? %4 azaldı. Yani 100 saatte bitecek. 96 saatte. Yani pardon, 100 saat iş yapılacaktı. 96 saat iş yapılacak. Biterse diye düşünmeyelim, o ters mantık. Buradan çözmüş.
Bu şekilde biraz kısa bir video oldu ama hani sorularda bazı değerler verince böyle denklemlere boğulmadan denkleme yaparken, çünkü matematiği zayıf olan arkadaşlar karıştırabiliyor. Artı eksi yazabiliyor denkleme. 100 üzerinden gidersek, dikkat edersek burada da 100 üzerinden gittik. 100'ü saate endeksledik. Dolayısıyla direkt değişimi gördük. Şimdi ben burada deseydim ki 20 işçi var. İşte mesela 15 saat çalışıyorlar falan, karma karışık bir şey olacaktı. O zaman işte 20 olacaktı, 16 işçiye düşecekti. 15 saatte olacaktı, 18 saat. Ondan sonra onun çarpımı bulup onu yüzdeye çevirecek falan, hiç gerek yok. 10, 10, 1, 0, 0 bu mantıkla gidince çok basit çıkıyor. Eğer bu video beğenilirse yine örnekler üzerinden devam ederiz. Umarım faydalı olmuştur.